Evet, koleksiyon paralarından herkese selamlar. Bugünkü çekeceğimiz para 1949'un 2,5 lirası. Delikli 2,5 lirası. Delikli 2,5 liraya bakıyoruz. Evet, 1949 yılında 2,5 liraya neden delikli para demelerini gereksinimi duydular? Bunu bir anlatalım. Delikli paradaki delik yapılmasındaki amaç pirincin maliyetinin biraz daha maliyetli olmasından dolayı ve o günün şartlarındaki paralarda delik yaparaktan paranın maliyetinin biraz daha düşük olmasını sağlatmak amacıyla delikli para 1949 yılında delikli para çıkarma isteği duyulmuştur. Paramızı inceliyoruz. Başaklı 1949 yılındaki çıkan, onun öncesindeki çıkan paralarda tarımı sevdirmek amacıyla başak resmi koymuşlardır. Paramıza bakıyoruz. Paramız 2,5 2 tam 1 bölü 2 kuruştur. 1949'un 2 tam 1 bölü 2 kuruş pirinçtir. Arkasını inceliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti 1949 tarihi yazmaktadır. Yani işin özüne gelmek gerekirse 1949 2 tam 1 bölü 2 kuruşta delik açılmasındaki amaç, yani paraları delikli kuruş denilmesindeki amaç pirincin maliyetinin biraz fazla olması ve artı paranın maliyetinin biraz daha düşük olması ve daha sonra bu paranın tedavülden kalkacağı ve onun için bu paralara geçersiz darbesini vurabilmek amacıyla bu paralara delikli para yapılmıştır. Ve de tarımı sevdirmek amacıyla ve tarımı daha yüksek bir refah seviyelerine çıkarmak amacıyla tarımdaki amacı da daha yükseklere çıkarmak için bazı paralarımıza başak resmini koymuşlardır. Arkasında tarih, Türkiye Cumhuriyeti yazmaktadır. Tarih 1949 2 tam 1 bölü kuruş. Yani bu paramız rengi sarı olduğu için bu paramız pirinç bir paradır. Yani 2 tam 1 bölü 2. Eğer bu para 1 tam 1 bölü 2 olsaydı bu para çok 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 nadir ve değerli bir para olacaktı. Onun için bu paramız pirinç bir paradır. 1949 2 tam 1 bölü 2, bunu bir kuruşları da tamamen pirinç olan bir paramızdır.